38. kısım 6. sifir Teşehhütler. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Teşehhütlerden biri Hazreti Ömer'in teşehhüdüdür. Ettahiyatü lillahi ezzakiyatu lillahi esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Selamlar ve temiz şeyler Allah'a aittir. Ey Peygamber, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi senin üzerine olsun. Selam bize ve Allah'ın salih kullarının üzerine olsun. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in onun kulu ve peygamberi olduğuna tanıklık ederim. Bir grup bunu benimsemiştir. Abdullah bin Mesud'un teşehhüdü ise şöyledir. Ettahiyatü lillahi ve selevatu ve tayyibatu esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Selamlar, salatlar ve iyi şeyler Allah'a aittir. Ey Peygamber, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketleri senin üzerine olsun. Selam bize ve Allah'ın salih kullarının üzerine olsun. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in onun kulu ve peygamberi olduğuna tanıklık ederim. İnsanların çoğu rivayeti sahih olduğu için bunu benimsemiştir. İbni Abbas teşehhüdü ise şöyledir. Ettahiyatül müberekatu esselavatüt tayyibatu lillahi esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Mübarek selamlar ve iyi salatlar Allah'a aittir. Ey Peygamber, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketleri senin üzerine olsun. Selam bize ve Allah'ın salih kullarının üzerine olsun. Bize ve salih kullarının üzerine selam olsun. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in onun kulu ve peygamberi olduğuna tanıklık ederim. Bir grup da bunu kabul etmiştir. Bunların hepsi Hazreti Peygamber'den aktarılmış sözlerdir. Arif bu teşehhüdü yaparken ya da ilahi bir isim nedeniyle Kabz, daralma, heybet ve celal halinde bulunur veya ilahi bir isim nedeniyle ünsiyet, cemal ve bast açılma halindedir. Ya da namazda kendisine yükseldiği ibadetler nedeniyle zatının karşısında murakabe ve huzur halindedir. Böylece namazda nefsinin her bir gücünü gerektiği gibi kullanır. Bunun yanı sıra bedeninin her bir organını kendisine uygun davranışla namazda kullanır. Bu davranış Hakk'ın o organdan istediği ve her organı ve gücüne kıyasla namaz kılarken bulunması gereken duruştur. Böylece ister heybet ister ünsiyet halinde bulunsun, organı veya gücü kendi işinde kullanılır. Hallerin en yetkini budur. Böylece iş üç makamla sınırlanmıştır. Celal makamı, cemal makamı ve kemal makamı. Arif, kemal diliyle teşehhüd tanıklık eder ki söz konusu olan salik için ilk teşehhüttür. Şöyle der: Ettahiyatu lillahi, bütün alemler ve ilahi nispetler içinde selam veren ve verilen herkesin selamı Allah'a aittir. Başka bir ifadeyle bunlar her şeyin hakikatini kendinde toplayan kuşatıcı Allah isminden doğar. Alemdeki her selam ve övgü ilahi bir hakikatle ilgilidir. İnsan niyetiyle kalbini birleştirdiği gibi selamlar sözüyle de bütün güçleriyle ilahi hakikatleri toplamış olmalıdır. Böyle yapmayıp selamında sadece kendisi için şeriat yapılmış ve özel şeriatı olması bakımından da kendisiyle sınırlandığı tek bir hakikati bulundurursa, kendi övgü anlayışıyla sınırlarsa namazın yetkin bir şekilde kılmış sayılmaz. Sonra şöyle der: Ezzakiyat lillahi, selamlar temiz şeyler. İyilikleri söyleyene ulaşan ilahi hakikatlerden meydana gelen şeyler Allah'a aittir. İlahi hakikatler isimlerini verdiği şeye göre onlara var etmiştir. Sonra şöyle der: Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatühü. Selam senin üzerine olsun ey peygamber. Ayrıca Allah'ın rahmeti ve bereketi de. Burada belirlilik takısı bütün cinsi içermek için değil, cins belirtmek için gelmiştir. Böylece peygambere verilen selam tıpkı tahiyyat gibi genellik ve kapsam bildirir. Başka bir ifadeyle her türlü selam senin üzerine olsun. Bu durum kulun mutlaklığı ya da secdedeki herhangi bir durumu tarafından Rabbini müşahededen peygamberde hakkı müşahedeye geçmesine izin verir. Kul bu bilinçle peygamberin yanına geldiğinde karşısında bulunan peygambere hitap ederek onun nebiliğini dikkate alarak kendisine selam verir. Fakat ona Resul olarak selam vermez. Çünkü peygamber hakkında nebilik daha genel ve daha şereflidir. Çünkü nebilik peygamberin kendisine özgü şeylerle özel vahiy Resul olmasını sağlayacak şekilde ümmetine bildirmek zorunda olduğu şeyleri içerir. Böylece selamlamada ifade geneldi ve huzurda Allah'ın peygamberine nasıl hitap edilmesi gerektiğini bildirmiştir. Eyyühe, ey, uzaklık bildiren çağırma edatı olmaksızın zikredilmiştir. Bunun nedeni insanın namazda peygambere yakın olmasıdır. Bu nedenle ikinci tekil şahıs zamiriyle peygambere hitap etmiştir. Peygambere selamdan sonra ihsan ve zorunluluk rahmetlerini içerdiği için Allah'ın rahmetini eklemiş, rahmeti ise peygamberi bu makamda üzecek her şeyden uzak tutması yönünden Allah'a tamlama yapmıştır. Allah'ın rahmeti ardından da hüviyet zamiri izafe edilen bereketler zikredildi. Bereketler artıştır. Hazreti Peygamber'e Rabbim bilgimi arttır demesi emredildi. Namaz kılan bu selamlama da Hazreti Peygamber'e sanki şöyle der: Allah'ın selamı ve Allah'a dair senin bilginin artmasını gerektiren rahmeti üzerine olsun. Bu bilgi Allah katında en şerefli haldir. Aynı şekildeki tahiyyat ifadesiyle birlikte ezzakiyat, zekat ve artışla ilişkili olarak temiz şeyler ifadesi yer aldı. Böylece zakiyatın kökü olan zekat ve bereket arasında uyum sağlandı. Bu nedenle Allah birbirine bağlı oldukları için bereket ve artışı zekata yani sadakalara yerleştirdi. Sadaka sahip olunan şeyi elden çıkarmaktır ki o da zekat demektir. Verilenle bereket arasındaki ilişkiye gelirsek varlık boşluk kabul etmez. Allah bir boşluk olsa onu telafi eder ve sadaka veren insanın ellerini keramet diyarında ahiret, bilgi ve bunun gibi duyular, sevaplar ve iyiliklerle doldurur. İnsanın yaptığı şeyin karşılığında verilen söz konusu iyiliklerin değeri takdir edilemez. Namaz kılan insan şöyle der: Bize ve Allah'ın salih kullarına selam olsun. Daha önce peygambere verdiği gibi bütün türleri içermesi yönüyle kendisine ve hemcinslerine de selam verir. Allah şöyle buyurur: Evlere girerken kendinize selam veriniz. Namazdaki bir hale girmek büyük bir binadaki odalara girmeye benzer. Bu selam Allah katında mübarek ve temiz bir selamdır. Selamın Allah katından olduğunu söylemekle Allah seni katından kendine bu mübarek selamı getiren bir elçi yaptı. Selamın mübarek, bereketli olması tertemiz iyilikleri fazlasıyla içermesinden kaynaklanır.
Bunları tertemiz diye niteledik. Çünkü onlar tadarak elde edilmiş ve bu sayede namaz kılan kişi onları temiz bulmuştur. Söz konusu şeyler aynı zamanda Rahman'ın nefsinden yayılmaları bakımından güzel kokulu şeylerdir. Selam üzerimize olsun derken namaz kılan çoğul zikredildi. Bu durum selamını özel bir ibadetle sorumlu bütün parçalarına ulaştırmasına imkan verir. İnsan Hakk'ın katından geldiği için bedeninin parçalarına selam verir. Çünkü Hak kendisiyle konuşmak için onu çağırdığında namaz kılan kendinden geçmiş, bu nedenle yasaklama tekbiri getirmişti. Bu tekbir davet eden Hak'tan başka bir şeye bakmaktan insanı alıkoymuştu. Bu nedenle insan kendisine çoğul zamiriyle bütün parçaları ifade ederek selam verir. Meselenin başka bir yorumu şudur. Bu kul kalp evine girer ve Allah Teala'nın bu konudaki ifadesini duymuş olsa bile yerim göğüm beni sığdırmadı. Mümin kulumun kalbi beni sığdırdı. Hakkı oraya yerleşmiş olmaktan tenzih eder. Çünkü Allah'ın celali ve şanı zatıyla yarattıkları arasında herhangi bir ilişkinin olmamasını gerektirir. Kalbini Allah'tan başka her şeyden boşalmış görür. Hakka ise selam verilmez. Çünkü onun adı Esselam'dır. Sahabe teşehhütte Allah'a selam olsun dediklerinde bunu söylemeleri yasaklanmış ve Hazreti Peygamber Allah'a selam olsun demeyin çünkü Allah selamdır demişti. Başa dönersek kul kalp evine girip orada kimseyi görmeyince Hakkı kalbi tarafından içerilmekten tenzih eder. Bu durumda sadece yükümlü alemlerini, parçalarını görebilir. Bu alem ise insanın kendisinden başkası değildir. Allah kimsenin bulunmadığı bir eve girildiğinde insanın kendisine selam vermesini emretmişti. Evlere girdiğinizde kendinize selam veriniz. Kul burada selam verirken Hakk'ın tercümanı haline gelir. Çünkü o Allah katından bir selam olarak buyurdu. Aynı şey Allah kendisini öveni duydu ifadesinde yer alır. Kul bu ifadeyi namazda şanı yüce ve isimleri mukaddes olan Hakk'ın yerine söyler. Çünkü orada girme veya çıkma fiilinin kendisi adına meydana geldiği hiç kimse yoktur. Bu nedenle selam kuldandır ve yine kula dönüktür. Bu durum selamın özel bir tecelli olduğunu gösterir ki böyle olması zorunludur. Namazda bu makamın ehli olmak istersen bunları anla.
Namaz kılan lafzını açıkça zikretmeksizin selamı Allah'ın salih kullarına verir. Selam göklerde ve yerde Allah'ın bütün salih kullarına ulaşsın diye salih kapsamlı bildiren belirtilik takısıyla geldi. Namaz kılan salihler derken aklına dilde bilinenleri getirmez. Herkes salihtir, yani iyidir. Çünkü Allah her şey onun övgüsünü tesbih eder buyurur. Öyleyse Rabbini tenzih eden her şey salihtir. Bu iman ve keşif bilgilerinden biridir. Böylece kişi kendisine uygun ve yatkın yaratıldıkları işlerde kullanılan bütün salihleri kasteder. Herkesin yatkın olduğu iş ise tesbih etmekten başka bir şey değildir. Çünkü Allah onların bu niteliğe sahip olduğunu bildirdi. Öyleyse bu ayet kafir ya da mümin herkesin organlarını kapsar. Fakat insanların çoğu bilmez. Çünkü onlar duymaz ve görmez. Bu nedenle namaz kılan kişi salihlere selam verirken selam sözünü yinelememiş ve dikkat çekmek için bağlaç edatıyla yetinmiştir. Çünkü zorunluluk yoluyla ya da zorunluluk olmaksızın selamı hak eden herkes bu selama dahildir. Böylece Allah kullarına olan merhametinin gereği selamı hak edenlerle etmeyenler ayrışmasın diye ifadeyi örtülü Allah örten ve merhamet edendir. Namaz kılan kendisine verdiği selamı peygambere verdiği selama bağlamayıp onu müstakil cümle yaptı. Çünkü nebilik yeni yasa koyucu, nebilik uyulma özelliğinden farklı başka bir tavırdır. Kendisine verdiği selamı peygambere verdiği selama bağlasaydı hiç kuşkusuz ortaklık bildiren bağlaç nedeniyle vav harfi ve bağlacı nebilik bakımından da kendisine selam vermiş olurdu. Halbuki nebilik kapısı tıpkı risalet kapısı gibi kapalıdır. Burada kastettiğim yasa koruyucu nebiliktir. Geride kıyamet gününe kadar sürecek peygambere varislik kaldı. Hazreti Peygamber şöyle buyurur. Risalet ve nebilik kesilmiştir. Benden sonra ne Resul ne de Nebi vardır. Bu ifadeyle bizimle peygamberler arasında bu makamda hiçbir ilişki olmadığını tespit etmiştir. Öte yandan Hazreti Peygamber kesin olarak ilk peygamber iken sonunculuğu ise kesin olmaksızın gerçekleştirmiştir. Böylece peygamber ikinci selamla aradaki bağlaç ile Allah'ın salih kullarının işine girer. Çünkü Hazreti Peygamber'in her bakımdan salihlerin arasında bulunduğu kesindir. Öyleyse peygamber bizim layık olmadığımız bir mertebe bulunur.
Mertebede bulunur. Bu nedenle kendimize selam verirken peygambere verdiğimiz selama bağlamadan bağımsız cümle kurduk. Hazreti Peygamber'in teşehhüdünde bizim söylediğimiz gibi kendisine Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü deyip demediğiyle ilgili bir rivayet bilmiyoruz. Bu lafzı mı söylüyordu? Yoksa Hazreti İsa'nın doğum günü öldüğüm gün dirilteceğim gün bana selam olsun, diriltileceğim gün bana selam olsun. Tekrar okuyorum. Doğum günüm, öldüğüm gün, diriltileceğim gün bana selam olsun ifadesindeki gibi başka bir lafz mı söylüyordu? Ya da bunların hiçbirini söylemeyip bizim söylediğimiz selam bize ve Allah'ın salih kullarının üzerine olsun demekle mi yetiniyordu? Bilemiyoruz. Hazreti Peygamber bize söylemeyi öğrettiği şeyi söylüyor idiyse bunun iki yorumu vardır. Birincisi, peygambere selam verenin gerçekte hak olmasıdır. Peygamber ise onun tercümanı ve vekilidir. Benzer bir durum Allah kendisini öveni duyduğu ifadesinde geçmişti. İkinci yoruma göre peygamber peygamberlik makamından başka bir makamda bulunup yerleştiği makamdan peygamber olarak kendisine hitap etmiştir. Böylece bulunduğu makamın diliyle, yani kendisinin orada hazır bulundurarak tıpkı bir yabancı gibi şöyle der: Ey peygamber, selam senin üzerine olsun. Sonra şöyle der: Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in onun kulu ve peygamberi olduğuna tanıklık ederim. Şehadetin anlamı daha önce ilk teşehhütte açıklanmıştı. Buradaki birleme genel olarak namaz amelinin, özelde ise namaz kılan her insanın tüm hallerinin gereği olan şeyin birlenmesidir. Çünkü namaz kılanların namazdaki halleri hiç kuşkusuz her bakımdan farklıdır. Bu farklılık hükümler yönünden olabileceği gibi makamlar ve zevkler yönünden de olabilir. Hükümler yönünden farklılık söz gelimi Hanefi mezhebindeki bir insanın namazının bazı hükümlerde Maliki ve Şafii mezhebindeki kişinin namazından farklılığıdır. Makamlar yönünden farklılık söz gelimi tevekkül edenin namazının zühd sahibinin namazından farklı olmasıdır. Zevkler bakımından farklılık rıza makamındaki bir insanın namazının şükür makamındaki bir insanın namazından saf, ayıklık halindeki bir insanın namazının tatmaya bağlı bilgi edinme yolunda sarhoşluk halindeki bir insanın namazından farklı olmasıdır. Saf ve rıza tatmayla elde edilen zevk ilimlerindendir.
Namaz kılan Allah'a kulluk ile peygamberlik hakkındaki tanıklığı birleme tanıklığına bağlamıştır. Bunun amacı peygambere itaat edenin Allah'a itaat etmiş olduğunu bildirmektir. Çünkü peygamber arzusundan konuşmaz ve ona düşen sadece tebliğdir. Tebliğ her haberi bildirenden bildirene, bildirilene ulaştıran durumdur. Bu atıf ve ortaklık ilahi yakınlığa imkan verir. Bu yakınlık Allah'a kulluğu içermesi nedeniyle kulun ya da kölenin efendiye yakınlık iken ve o zamirinin temsil ettiği hüviyette izafe edilen peygamberliğin onun peygamberi ifadesi zikredilmesi nedeniyle de peygamber gönderene olan yakınlıktır. Bu zamirin işaret ettiği hüviyet peygamber gönderilenler için bilinmez olduğu gibi Cebrail'in Rabbinin katından peygamberliği kendisine getirmesi bakımından peygamber için de bilinmezdir. Öyleyse o bizden peygamber gönderene dönük en yakın bağdır. Allah'ın peygamberi peygamberliği Cebrail'den kendi kendine değil, Rabbi sayesinde aldığı gibi arifler de alemdeki şeylerin dilleri ve hareketleri sayesinde Rablerinden gelen şeyleri böyle alır. Başka bir ifadeyle onlar da nefislerinin aracılığıyla değil, Rableri vasıtasıyla alır. Çünkü kendisinde Rabbini gören kimse hiç kuşkusuz ki başkasının da onu görür. Nitekim Allah ehli tevekkül sahibi hakkında şöyle der. Kendisi hakkında tevekkül edebilen kimse başkası hakkında da tevekkül edebilir. Burada kendi kendine değil, Rabbi sayesinde almıştır dedik. Bir insan Rabbinin emrini ve vahyini Rabbi olmaksızın kendi başına olsaydı hiç kuşkusuz bulunduğu yerde Cebrail'in nurlarının parıltılarından yanardı. Bakınız, Allah ilahi güçle kendisini desteklemesine rağmen Hazreti Peygamber eşi Hatice'nin evine gelip korkarak ve titreyerek nasıl da beni örtün, beni örtün, beni örtün diyordu. Bunun nedeni sesleri duyulacak şekilde eklemlerinin titremesi ve ruhsal nurun onun zatının bütün noktalarına yayılmış olmasıydı. Namaz kılan kişi bu atfı yaptığında tanıklığa Muhammed ismiyle başlar. Bunun nedeni bu ismin bütün övgüleri içermiş olmasıdır. Başka bir ifadeyle peygamber bu övgüler sayesinde ortaklık bildiren edatla Allah'a atıf yapmasını hak etmiştir. Sonra Allah'ın kulu demiş ve onu özel kulluğuyla zikretmiştir. Buradan peygamberin Allah'tan başka hiçbir şeye bağımlı olmadığı, mutlak hür ve Allah'a kulluğunun ise saf halis olduğu anlaşılır. Hiçbir varlık onun üzerinde bir etkiye sahip değildir. Sonra peygamberliği bir yandan kulluğa atfederken Başka bir yönden hüviyet zamirini kullanarak Allah'a atfetmiştir. Böylece peygamberin kullukta iki ayrıcalığı ortaya çıktı. Bunlar nebilik ve resullüktür. Burada nebiliği değil risaleti zikretmiştik. Çünkü nebilik resul olmayı da içerir. Yalnız nebiliği zikretseydi Hazreti Peygamber'e Resullüğün de tahsis edildiğini belirtmemiz gerekirdi. Bu nedenle özel niteliklerini öğrenmemiz için Resullüğün de zikredilmesi gerekirdi. Bu sayede Hazreti Peygamber ile nebiyken Resullük derecesine sahip olmayan Allah'ın kullarını ayırt edebiliriz. İşte kemal diliyle en yetkin teşehhüd budur. Cemal diliyle teşehhüd, Allah'ın cemal özelliğinin göründüğü daha önce zikrettiğimiz Abdullah bin Mesud'un teşehhüdüdür. Bu da bazı özel ifadelerin dışında zikrettiğimize benzer. Özel ifadeler ise bu makam sahibinin es-salavat ve tayyibat demesidir. Böylece Allah söz konusu olunca rahmetle ilgili olduğu gibi diğer varlıklarda ise dua ve benzeri halleri genel anlamda içeren salavat, merhamet, dua kelimesini zikretti. Bunların hepsi duadır. Allah ve melekleri size salat, merhamet ve istiğfar eder. Ardından tayyibat, niteleme tarzıyla salavat kelimesini atfedildi. Binaenaleyh bunlar tayyibat, salavat kelimesinin kendisine atfedildiği kimsenin hak niteliğidir. Allah onlar vasıtasıyla herhangi bir kimseyi memnun eder. Teşehhütte kulluk Allah'a değil hüviyete izafe edilerek Hazreti Peygamber'in başka bir ayrıcalığı belirtildi. Bu makam Hazreti Peygamber için kıymetli bir makamdır. Çünkü bu ifade Peygamberin Rabbine zatının hak ettiği özellikler yönünden baktığını bildirir. Söz konusu zat bilgice kuşatılamaz. Daha doğru bir ifadeyle olumlu niteliklerle kesinlikle bilinemez. Olumlu nitelik bu yönüyle Allah hakkında bir tanedir, iki değil. Çünkü Allah'ın zatında hiçbir şekilde bileşik olmadığı için ayrıcı özellik fasıl söz konusu olamaz. Bu nedenle de Allah ile yarattıkları arasında hiçbir ilişki yoktur. Benzeri olmayanın bir şeye benzemesi ya da bir şeyin ona benzemesi nasıl mümkün olabilir ki? Bu teşehhüd ilk teşehhütten kemal teşehhüdü farklıdır. Birincide kulluk hüviyete değil Allah'a izafe edilmişti. Onun kulu yerine Allah'ın kulu. Birinci teşehhüd Allah'a mümkünün talep ettiği ve hakka yaraşır yönden bakmaktı ve o İbni Mesud'un cemal diliyle yapılan teşehhüdünden aşağıdadır.
Bir de celal diliyle teşehhüd vardır. Celal diliyle teşehhüd ilk iki teşehhüdün içeriğine tahiyyat kelimesini mübarek kelimesiyle nitelemenin eklenmesinden ibarettir. Anlamı beraberinde bereketlerin bulunduğu tahiyyat selamlar demektir. Zakiyat ise düşürülmüştür. Nitekim İbn Mesud da onu düşürmüştür. Çünkü o ikisi ilk iki teşehhüdün sözlerini aktaran İbn Mesud ve İbn Abbas artıştaki ortaklığı gözetmiştir. Hazreti Ömer ise bereketle olarak Hazreti Ömer ise bereketle ortak olmasını sağlayan artış anlamını içermesinin yanı sıra zekat arınmışlık içerdiği nezihliği ve arınmışlığı dikkate almıştır. Bu nedenle zakiyat kelimesiyle yetinmiştir. Şekilci bilginlerin bir kısmı teşehhütte zakiyat kelimesinin bulunmasını reddetmiştir. Onlar zevk ilimleri hakkında bilgisi olmayan ve Allah peygamberinin hitabının farklı bağlamlarını bilmeyenlerdir. Bu celal diliyle söylenen teşehhütte tahiyyatı nitelerken bağlaç harfi gelmemiş ve belirsiz olarak selam zikredildi. Bu İbni Abbas'ın teşehhüdüdür. Çünkü o namaz kılan herkesin özel halini gözetmiştir. Çünkü Allah'ın isimleri tıpkı mümkünler gibi söz konusudur ve her mümkünün bir niteliği ve özelliği vardır. Dolayısıyla her mümkünün Allah'tan kendisine özgü bir ismi vardır. Bir mümkünün diğerinden farklılaşmasını sağlayan özellik o isimden kendisine tahsis edilmiştir. Bu konu Allah ehlinin bildiği en kıymetli bilgilerden biridir. Söz konusu bilgi Hazreti Peygamber'in Allah'ım kendini isimlendirdiğin ya da yarattıklarından birine öğrettiğin ya da gaybının ilminde kendisine ayırdığın isimlerini bilmeyi senden istiyorum hadisinde yer alır. Allah'ın sayısı belli isimleri 99'dur. Bunları tam olarak belirleyen güvenilir bir rivayet gelmediği gibi Hazreti Peygamber'in de onlar şunlardır dediği de aktarılmamıştır. İbni Abbas selamı belirsiz zikretmiştir. Bunun yegane gayesi namaz kılan herkesin kendisine tecelli özel niteliğini veren isimden bilgisini alıp o isim yönünden Hakk'a münacat etmesidir. Söz konusu isim gerçekte bizim dilimizde Allah'ın peygamberine, bize ve Allah'ın iyi kullarına selam verendir.
Bu teşehhüdün başka bir ayrıcı özelliği ise şehadet, tanıklık lafzının tekrarlanmamasıdır. Bu nedenle şehadeti bırakmış ve Hazreti Peygamber'in Allah'ın kulu ve peygamberi olduğuna yeni bir şehadet zikrederek tanıklık etmemiştir. Bunun yerine tevhid hakkındaki tanıklığı yeni bir tanıklığı geçersiz yapmış, içerdiği ortaklık gücü nedeniyle ve bağlayıcılığıyla yetinmiştir. Bu durum Allah kendisinden başka ilah olmadığına tanıklık eder ve melekler ile ilim sahipleri de ayetine benzer. Burada Allah tanıklık fiilini yeniden zikretmeyerek melekleri ve bilgi sahiplerini şereflendirmiştir. Bununla birlikte ondan başka ilah yoktur ifadesiyle söz konusu kimselerin tanıklığını kendi tanıklığından ayırmıştır. Namaz kılan ise Resullük kendisini içerdiği için kulluk lafzını düşürdü. Yeni bir bölüme geçeceğim. Burada bırakayım mı? Saat 11 geçmiş.